İyi günler. Ben Operatör Doktor Mümin Temel, Ege Şehir Hastanesi Üroloji uzmanınız. İktidarsızlık bugünkü konumuz. İktidarsızlık tatmin edici bir cinsel ilişkiyi başlatma, devam ettirme, sonuçlandırma aşamalarının herhangi birinde peniste sertleşme kaybolmasıyla meydana gelen bir durumdur. Tıbbi adı empotanstır. kırk yaş üstü toplulukta yüzde kırk altı, altmış yaş üstünde yüzde altmış sekiz oranında görülmektedir. Bunun temelde üç ana nedeni vardır. Ancak bunların haricinde de diğer birçok yan nedenleri de vardır. üç ana neden olarak hormonal, damar sinir fonksiyonlarının bozuk olması ve psikojenik empotans olarak sınıflandırılır. Bununla birlikte aşırı sıcak ve soğuk ortamlar, ortam mahremiyetinin olmaması gibi çevresel faktörler, partner uyumu, yorgunluk, heyecan, kullanılan ilaçlar gibi birçok etkileyen faktörler vardır. Yeri gelmişken heyecan ve yorgunluğun en çok etkilediği durum olarak balayı empotansından söz etmem gerekiyor. Yani gerdek gecesi kabusu. Evliliklerin yüzde yirmi beşinde rastlanılmasına rağmen bu olay saklanarak kısır döngü içinde birçok boşanmanın da sebebi olabiliyor. Balayı empotansının temel nedeni heyecan, düğün stresi ve yorgunluktur. Balayı empotansı yaşanırsa en kısa sürede alınan küçücük bir tıbbi yardımla hastalık haline gelmeden çözülebilir. Aksi takdirde her denemede heyecan artacak, yerini korkuya bırakacak ve olay psikojenik empotans hastalığı haline gelecektir. Aynı durum normal cinsel yaşamı sürdüren bireylerde de aşırı yorgunluk ve stres durumlarında da meydana gelebilir. Erkek bir sonraki ilişki için korku oluşturur ve bu korku artı stres psikojenik empotansa dönüşür. Olay büyütülmeden küçük tıbbi yardımlarla başlangıç aşamasında çözülebilir. Uzun süren durumlarda ise uzun süreli tedavilere ihtiyaç vardır. Hormonal nedenlere gelince basit bir kan tahliliyle ortaya çıkarılır. Testosteron yani erkeklik hormonunun düşüklüğü, prolaktin yani süt salgılatan hormonun fazlalığı, kadınlık hormonu olan estrojen artışı ile iktidarsızlığa neden olur. Tıbbi tedaviyle bunlar düzeltilebilir. Tedavi edilmezse zaman içinde oluşan korku ve stres psikojenik empotansı da üzerine ekler ve tedavi daha da zorlaşır, uzar. Hormonlar normalse penisin damar ve sinirlerin fonksiyonlarını araştırmaktayız. Penise kan getiren damarlar, kan götüren damarlar ve peniste uyarılmayı sağlayan sinirlerin fonksiyonları penil renkli Doppler ultrason dediğimiz bir ultrasonla kolayca anlaşılmaktadır. Ve burada tespit edilen rahatsızlığa göre nedene yönelik tedavi yapılarak sorun çözülebilir. Yaş ilerledikçe damar ve sinir bozuklukları daha sık görülmektedir. Özellikle şeker hastalığı, kolesterol yüksekliği olanlarda, damar sertliği olanlarda bu sorunlarla daha sık karşılaşıyoruz. İleri derecede damar hastalığı olanlarda penis protezleriyle tedavi veriyoruz. Bunlar penil protezlere bir örnektir. Penis içine bunlar yerleştirilerek hastalık tedavi edilebilmektedir. Daha hafif vakalarda ise E S V T denilen şok dalga tedavileriyle, yani penis üstüne uygulanan şok dalgalarıyla ve P R P denilen, e, kök hücre tedavileriyle hastalık tedavi edilebilmektedir. E S V T ve P R P peniste üç ay içinde anjiyogenezi, yani yeni kan damarları oluşumunu sağlayarak tatmin edici bir ereksiyon sağlanmasını kalıcı hale getirerek yeni nesil bir tedavi metodu olmuştur. Ayrıca bunun için cerrahi bir girişim gerektirmemesi hastalar arasında tercih edilir olmasını sağlamıştır. Kullanılan bazı depresyon, kalp ve tansiyon ilaçları da empotansın başlaması nedenleri arasındadır. Başlangıç aşamasında ilaç değişikliği dahi sorunu ortadan kaldırmaya yeterli olacaktır. Son mesaj olarak çağımızda iktidarsızlık çözülemez bir sorun değildir. Empotans tedavisi olan bir hastalıktır. Siz yeter ki sorununuzu görmezden gelmeyin ve tıbbi yardım almaktan çekinmeyin. Cinsellik yemek içmek kadar doğal, ayıp olmayan bir ihtiyaçtır. Sizin de tatminiyet sağlayacak bir cinselliği yaşamanız en tabii hakkınızdır. Her türlü ürolojik konuda olduğu gibi bu konuda da sizlere tüm ekip ve ekipmanlarımızla yardıma hazırız. Sağlıklı kalın, mutlu kalın.